Bu videomuzda askeri, ticari ve turizm amacıyla insan eliyle inşa edilen ve deniz taşımacılığın can damarı olan dünyanın en büyük su kanallarından bahsedeceğiz. Dünya üzerinde ilk kıtalar arası ticaret İpek Yolu üzerinden yapıldı ve zamanla bu ticaret yolları genişledi, büyüdü ve yeni ticaret yolları oluşturuldu. Yakın geçmişimizde su yolları ilk olarak Birinci Dünya Savaşı öncesi, askeri lojistik ayağının güçlenmesi için yoğun olarak kullanılmaya başlandı. Askerlerin daha güvenli ve hızlı bir şekilde gidecekleri noktaya varmaları için yeni yollar belirlendi. Bu yeni güzergahların zamanla ticari ve turizm amacıyla da kullanım ihtiyacı oluşunca insanoğlu doğaya müdahale etme ihtiyacı hissetti ve yeni su kanalları için inşaat çalışmaları başlatıldı. Dünyanın en büyük su kanalları. Günümüzde hala bu ticaret yolları üzerinden ticari ve askeri lojistik sevkiyatları yapılmaya devam ediliyor. Kıtalar arası lojistik taşımacılığında en avantajlı taşıma yöntemi su yollarını kullanmaktan geçer. Bunun nedeni, dört yüz bin tona kadar yük taşıyabilen gemiler ile yapılan ithal taşımacılığın hem maliyet açısından hem de tek seferde taşınabilir yük miktarı açısından diğer alternatif lojistik yöntemlerine göre avantajlı olmasıdır. Yunanistan Korint Kanalı. Sadece küçük yelkenli gemilerin tek başına geçmesine izin verilen Korint Kanalı sadece yirmi bir virgül üç metre genişliğindedir. İlk olarak Roma döneminde Adriyatik'teki Korint Körfezi ile Ege'deki Saronik Körfezi arasındaki hızlı bir rota olarak kullanılmıştır. Bu su kanalı oluşturulmadan önce Mora Yarımadası'ndan yelken açan bir geminin Korint Körfezi'ne varması için ekstra üç yüz kırk üç kilometre yol yapması gerekiyordu. Korint Kanalı, Kıstak Deniz'de iki karayı bağlayan dar parça, istikameti boyunca kazılarak oluşturuldu ve eski Mora Yarımadası'nı tam ada haline getirdi. Muhteşem görünüşünün yanında barındırdığı dar ve dik uçurumları altmış üç metreye kadar yükseliyor. Bugün Seabourn, Silversea ve Sea Dream gibi turizm amacı ile kanala gelen gemiler küçük kruvazörler tarafından kontrollü şekilde çekilerek kanaldan geçiyorlar. İsveç Göta Kanalı. İsveç'te şimdiye kadar yapılmış en büyük inşaat projelerinden biri olan yüz doksan kilometrelik Göta Kanalı, Stockholm ile Göteborg'u birbirine bağlıyor. bin sekiz yüz on ila bin sekiz yüz otuz iki yılları arasında inşaatı tamamlanan projenin baş mimarları Baltzar ve Planten adında iki mühendisti. Rüya gibi manzarası ile aşıkları birbirine bağlayan Göta Kanalı altmış bin asker ile inşa edildi. elli sekiz adet su göletini birbirine bağlayarak yapılan bu mühendislik harikası kanal, Trollhätte Nehri üzerinden Göteborg'un batı sahilindeki Söderköping'e kadar bağlanmıştır. yüz doksan kilometre uzunluğundaki kanalın genişliği ise sadece on dört metre. Almanya Kiel Kanalı. bin sekiz yüz doksan beş yılında kullanıma açılan Brunsbüttel'deki Kiel Kanalı, Kuzey Denizi ile Baltık Denizi'ni birbirine bağlıyor. Yapımı sekiz sene süren ve başlangıçta askeri lojistik destek için inşa edilen Kiel Kanalı doksan sekiz kilometre uzunluğunda olup bin dokuz yüz yedi ile bin dokuz yüz on dört yılları arasında savaş gemilerinin daha rahat ilerlemesi için genişletildi. Kanalın yapımından önce Baltık Denizi'ne açılmak isteyen gemilerin Jutland Yarımadası'nın çevresinden dolaşmaları gerekiyordu.
Bu da dört yüz altmış kilometrelik ek mesafeye neden olduğu gibi bu güzergahı takip eden gemiler fırtınalı sularda ilerlemek zorunda kalıyorlardı. Günümüzde ağırlıklı olarak ticari yük taşıyan gemilerin kullandığı Almanya'daki bu kanaldan yıl bazında ortalama kırk bin adet gemi geçiyor. Kanal boyunca yükseklik sınırı kırk iki metre olan on bir adet köprü var. Holland, Oceanias Insignia ve Olsen'in Braemar gemileri Kiel kanalını yaklaşık sekiz saatlik yolculuk sonunda geçebiliyorlar. Panama Kanalı. Muhtemelen dünyadaki en ünlü insan yapımı gemi yolu olan Panama Kanalı, Atlantik Okyanusu ile Pasifik Okyanusu'nu birbirine bağlamaktadır. Gemiler böylece on iki bin sekiz yüz yetmiş beş kilometre uzunluğunda olan ve genellikle tarz eden Güney Amerika'nın en güney ucundaki Ümit Burnu deniz yolunu kullanmak zorunda kalmıyorlar. yetmiş yedi kilometrelik Panama Kanalı kanlı bir tarihe sahip, inşaat bin sekiz yüz seksen bir yılında Süveyş Kanalı'nı geliştiren ekip tarafından başlatıldı. Ancak sağlıksız ve tehlikeli çalışma şartlarından dolayı birkaç bin işçinin ölmesinden sonra bin sekiz yüz doksan dörtte proje durma noktasına geldi. Proje sahibi Fransız yüklenici firmanın işçilerin sıtma, unma ve toprak kaymalarıyla ölmesi sonucu yarım bıraktığı projeyi bin dokuz yüz on dört yılında A B D tamamladı. Gemiler için yeni bir nakliye yolu oluşturan Panama Kanalı'nın en büyük genişleme projelerinden biri Haziran iki bin on altıda tamamlandı. Yılda yaklaşık olarak on dört bin geminin geçiş yaptığı bu kanaldan deniz aşırı ülkelere dört yüz otuz milyon ton yük taşınıyor. Almanya, Rhein-Main-Danube Kanalı. Europa Kanalı olarak da bilinen bu yüz yetmiş bir kilometrelik kanal, üç büyük nehri Rhein, Main, Danube nehirlerini birbirine bağlar ve toplam uzunluğu üç bin beş yüz kilometredir. Kanalın coğrafik uzunluğunu anlatmak adına, Amsterdam'dan yelken açan bir gemi ilk olarak Ren Nehri'nden geçiyor, arkasına Bavyera'da bulunan Main Nehri üzerinden Main-Danube kanalına varıyor ve son olarak bu kanal üzerinden Tuna Nehri'nin sonuna kadar gelip Suyna liman yolunu takip ederek Karadeniz'in kuzeybatısına kadar varmış oluyor. on beş adet ülkeyi kapsayan Europa kanalında on altı adet liman durağı var. Bu projeyi inanılmaz yapan en büyük özellikse deniz seviyesinden dört yüz altı metre yükseklikte olmasıdır. Tasarım planı sekizinci yüzyılda Charlemagne tarafından hayal edildi, bin sekiz yüz otuz yedide Bamberg ve Kelheim arasındaki Ludwig kanalında çalışmalar başladı ve Europa kanalı bugünkü haline bin dokuz yüz doksan ikide geldi. Mısır Süveyş Kanalı, Akdeniz ve Kızıldeniz'i birbirine bağlayan yüz doksan üç kilometrelik kanal, on yedi Kasım bin sekiz yüz altmış dokuzda Port Said'de büyük bir kalabalıkla açıldı. Planlamanın tamamlanması yaklaşık on beş yıl sürdü ve inşaat çok zor çalışma şartları altında başladı. Binlerce Mısırlı'nın kanalın inşaatı sırasında koleradan öldüğü bilinir. Kuzeydeki Port Said'den güneydeki Port Tevfik'e giden bu yol, gemilerin Afrika kıtası çevresindeki yedi bin kilometre uzunluğundaki deniz yolunu kullanmak yerine direkt olarak Avrupa ve Asya arasında seyahat etmelerine olanak sağlıyor. Kanal boyunca köprüler veya zorunlu bekleme alanları bulunmadığı için gemiler kanalı transit olarak aşabiliyorlar.
Tarihi görsellik açısından eşsiz zenginlikler sunan Süveyş Kanalı turistlerin yoğun ilgisini çekiyor.